Şeyh Fakirullah Tilovi'nin en büyük eseri İbrahim Hakkı Hazretleri'dir. Yetişiyor, icazet alıyor ve damadı oluyor. Şeyh Fakirullah'ın kızıyla evlenmiştir. Kendi zamanı Şeyh Fakirullah bu dünyadan göçtükten sonra pek çok halifesi gibi İbrahim Hakkı Hazretleri de halkı aydınlatıyor. Fakat bu aydınlatma sadece tasavvufi yönden değil, bildiğimiz medrese ilmi de var. Yani İbrahim Hakkı Hazretlerinin tabileri bir kısmı talebedir, bildiğimiz fakih dediğimiz medrese öğrencileridir, bir kısmı ise sofilerdir. Ve aynen İmam-ı Azam da bunu yapmış. İki tarafın birbiriyle görüşmesine bile müsaade etmemiş. Birbirinize zararınız olur diye. Sofilerde manevi yükseliş, itikaf var, çile var, zikir var, hatme var, başka bir şey yok. Talebelerde ise kitap ve ders var. Ve iki taraf meşrep olarak, branş olarak farklı oldukları için bizzat İbrahim Hakkı Hazretleri tarafından birbirleriyle görüştürülmeleri bile yasak. Böyle bir eğitim sistemi. Hem eğitim veriyor, hem şeyhlik yapıyor. Bu arada kendisindeki ilmi birikimi günümüze ulaştıracak muazzam eserler kaleme alıyor. 12 eseri var. Bunların içinde en meşhuru Marifetname adlı eseridir. Bir diğeri ise Divan-ı İlahiyat divanıdır. İbrahim Hakkı Hazretlerinin ilmi ve velayeti kadar şairliği de vardır. İleri derecede bir şairdir ve Malatya'dan yetişen Niyazi Mısri ile çağdaştır. Birbirlerini gördüler mi bilmiyorum. İki büyük şair. O zamanın tasavvuf edebiyatını temsil eden iki büyük ışıltı. Niyazi Mısri'de vahdetül vücut görülür, çılgındır ama İbrahim Hakkı Hazretleri hiç sünnet dışına çıkmamıştır. Böyleyken şiirleri çok çok sevilmiş. Dilden dile yayılmış Divan-ı İlahiyatı günümüze kadar gelmiş, pek çok eseri de bestelenmiştir. Bugün hala çalınır, söylenir. İşte meşhur, çok en meşhur olan tefviznamesi: Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Arifanı seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hakkın olacak işler, boştur cümle teşvişler. Ol hikmetin işler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Deme şunun için şöyle, yerincedir ol öyle. Gel beru sen seyreyle, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bu tamamen marifetullah'tır. Allahu Teala'ya tam manasıyla teslim olmuş bir imanın Allah'ın fiilleri karşısında hayran olmanın şiiridir bu. Tefviznameyi okuyup da rahatlamayan yoktur. Dünyanın derdi başınızda olsun, tefviznameyi okuyun. Ne eylerse güzel eyler. O güzel yapar. Sabret. Biz kul olduğumuz için ve aciz olduğumuz için Cenab-ı Hakk'ın her yaptığını göremediğimiz için bazen bize ters gelir. Küçüklüğümüzden, anlayamamamızdan, kapasitemizin düşüklüğünden. Hep söylerim onu. Halının üzerinde gezen karınca halının tamamındaki nakşı göremediği için rastladığı çizgileri, renkleri anlamsız zanneder. Bunlar ne der. Ama o karıncayı tutup yukarıdan baktırırsanız nakşı görecek. İşte İbrahim Hakkı Allah tarafından kaldırılan ve yukarıdan bakan adamlardan biridir. Ne eylerse güzel eyler dediği, gördüğünü söylüyor. Ne yapıyorsa güzel yapıyor. İbrahim Hakkı Hazretleri İşte ilahi marifet yolunda çok dereceler kazanmış, çok şeyler görmüş, gördüklerini de bize ulaştırmış bir veli, alim, arif bir kuldur. O bir arifi billahtır. Ancak irfanı kadar şairliği de vardır. Eşsiz bir şairdir. Ey dide nedir uyku, gel uyan gecelerde. Kevkeblerin seyrini et seyran gecelerde. Az ye, az iç, az uyu, kayyumu seversen ki görüne gözüne Rahman gecelerde. Hele şu ikinci beyit var ya, az ye, az iç, az uyu, kayyumu seversen. Kayyum kim? Allah, Hayyul Kayyum. Onu seviyor musun? Az ye, az iç, az uyu. Ne olur bunu yaparsan gözüne görünür Rahman. Rahman kendini gösterir sana. Bu göstermek rü'yet cemal-i ilahi değil, tecellidir ama yaklaştığını anlarsın. Allah'ın yakın olduğunu anlamak ne demek? Bakın biz iman ederiz. Allah bize şah damarımızdan yakın mı? Yakın. Her şeyi görür mü? Görür. İman ediyoruz. Fakat buna rağmen ayaklarımızı uzatabiliyoruz. Görüyor. Çünkü biz sadece iman etmişiz, orada kalmışız. Bir de bunu yaşamak var. Bir de bunu sezmek var. Allah'ın ilahi yakınlığını hissedebilmek. Kül olursun, kül. Akıl secdeye kapanır, kamaşır ve kendin gafleti ararsın. Allahu Teala rahmetinden bazen bizi gaflette bulundur, yoksa biz dayanamayız. Ki görüne gözüne Rahman gecelerde. Öyle geceler vardır ki o gece bütün ömrüne mukabildir. Bütün bir ömrü o geceye yaşarsın diye belki sana verildi. Müminin miracı namaz. Bazı geceler müminin kendi çapındaki miracıdır. İşte İbrahim Hakkı Hazretleri bu sırları, bu hikmetleri anlatmasının yanı sıra modern bilimler dediğimiz ilimlere de eğilmiştir. Marifetnamesinde biyoloji var, astronomi var, matematik var, kıyafetname var, psikoloji var. Sonuna oloji, oji ekini getireceğiniz ne varsa marifetnamede değinmiştir. İleri derecede ansiklopedik bilgi verir bize. Vaka bir Muhyiddin Arabi gibi orijinal değil. Nakildir çoğu. Ancak o nakli o kadar tatlı, o kadar yumuşak, o kadar nasihat üslubuyla ey aziz diye başlar, bize anlatır ki bayılırsınız. İbrahim Hakkı sanki karşınızda oturmuş Hazreti Pir size anlatıyor, siz de büyük bir dikkatle dinliyormuşsunuz hissine kapılırsınız. Marifetnameyi tavsiye ederim. Herkesin okuması lazım. Bizim Türk edebiyatımızda eşsiz bir eserdir. İbrahim Hakkı Hazretlerine mahsustur. Astronomiden çok bahseder. Kendisi ileri derecede bir astronomdur. O zamanın imkanlarıyla nasıl buralara kadar geldi bilinmiyor. Hatta ona atfedilen bir söz var. Tabii keşif keramet. Buyurmuş ki arşı ve yedi kat gökleri bildiğim kadar Tillo'nun sokaklarını tanımam. İbrahim Hakkı Hazretleri'nin sözü bu. O kadar detay verir ki gökleri anlatır. Bir sonraki bahis insan fizyolojisi, sinirler, damarlar, işte efendim hangi ilaç hangi hastalığa iyi gelir, ne yapmalıdır. Bir bakarsınız tıp başladı. Onu bitirir, bir bakarsınız filan zikir neye iyi gelir? Filan esmayı çekmekle neler olur? Bir bakar tasavvufa girdi. Ve asla birini diğerine karıştırmaz. Muhteşem bir üslupla marifetnamesini kaleme almıştır. Ne yazık ki üzülerek söylüyorum. Günümüzdeki eğitim sisteminin buna eğilmesi lazım. Devletimizin buna eğilmi. Bu kadar harika eserler sadece isteyenin canı istediği zaman okuyabileceği eserler değil. Okullarda okutulmalı. Ders kitabı eğitimde kullanılmalıdır bu eserler.
Yoksa tamam, kaşıkçı elması gibi paha biçilmez bir eser ama duvara as orada beklesin. Olmaz. Olmaz. Genç nesiller günümüzde tuşlar, ekranlar ve kulaklıklara hapsolmuş bir gençliğimiz var bizim. Bunlara başka bir dünyanın da varlığından haber vermek ve böylesi eserlerin lezzetinin bunlara tattırılması gerekiyor. İbrahim Hakkı Hazretleri kadri bilinmeyen büyük zatlardan biridir. Çok büyük bir şairdir. Üslubuna gelince tam bir divan şairidir. Beyitler halindedir, aruz ölçüsüyledir. Yani divan edebiyatının bütün şekli kurallarına uyar. Ancak söyleyiş üslubu biraz Yunus Emre'yi andırır. Akıcıdır, rahattır. Çok derin hikmetleri çok basit sözcüklerle bize söyler. Çok derin hikmetleri anlatır. Mülki bekadan gelmişem, ben bu cihan neylerem? Ben dost cemalin görmüşem, huri gılman neylerem? Bu gazelin ortasında felsefeyi nasıl reddettiğini söyler. Ki tasavvuf felsefe arasındaki çatışma çoktur. Gazali'den itibaren var bu. Felsefe nedir? Mevlana Celaleddin Rumi'nin tanımına göre mükemmel bir tanım. Felsefe nedir diyor. Kendisi cevap veriyor Mevlana. Kuru aklın mutlak hakikati serseri bir biçimde aramasının ve bulamamasının macerasıdır. Mevlana'ya göre felsefe bu. Tasavvuf erbabı felsefeyi çok hor görür. Felsefe akıl işidir diyor. Ve akıl yerlerde sürünür. Sana gönül gibi bir kanat verilmiş. Uç, neye yerlerde sürünüyorsun? İbrahim Hakkı Hazretleri az önce matla beytini okuduğum manzumesinde mülki bekadan gelmişem, ben bu cihan neylerem, ben dost cemalin görmüşem, huri gılman neylerem diye başlar. Aşağıdaki bir beytte şunu söyler. Ben lübbü hikmet içmişem, Yunaniyanı neylerem? Yunaniyan dediği felsefedir. Yunan felsefesi. Ben hikmetten haberim var. Felsefeyi ne yapayım ben? Diyerek tasavvufi geleneğe uyarak kuru aklın parendelerinden ibaret olduğunu kabul ettiği felsefeyi o da batıl kabul ederek reddeder efendim. Çok çok büyük bir zattır, bu programa sığmaz. Ancak tadımlık olarak biraz anlatayım dedim. Herkes mutlaka İbrahim Hakkı Hazretlerini merak etmeli. Böyle bir zat içimizden yetişmiş. Erzurum'un yüz akıdır, iftiharıdır, Tillo'nun güneşidir. Mezarı Tillo'dadır. Gidenlerin ziyaret etmesini tavsiye ederim. Ayrıca dedi ki astronomide ileri seviyede bilgi sahibidir. Çok meşhur işte güneşin doğuşu, merceğe vuruş, şeyhinin kabrine vuruşuna dair mekanizmayı geliştirmiş. Bir ara bozulmuş ama yine yaptıklarını duydum. Yine o hesaplamayı becerebilmişler. Bunu daha 18. yüzyılda yapmış kendisi. Yani günümüzden 200 sene önce yaşamış bir Allah dostudur.